Yeniden merhaba. Bu hafta oyun terapisi hakkında konuşmak istiyorum. Çok fazla soru geldiği için biraz e, ön açıcı, biraz daha belki kafalardaki soruları e, yanıtlamaya yönelik elimden geldiğince kısa bir anlatım yapacağım sizlere. Oyun terapisi genel itibariyle üç ila on bir yaş arası çocuklara uyguladığımız yöntemlerden biri. Ama tabii bu yaş bazen ikiye, bazen on ikiye çekilebiliyor. Bu tamamen bireysel farklılıklarla alakalı terapistin, oyun terapistinin karar vereceği bir e, koşul. Ve yönlendirmesiz olarak çalışılan oyun terapisi içinde de terapistin direkt olarak e, oyunu yönettiği, yönlendirdiği ya da çocuğu belli bir noktaya kanalize ettiği bir sistem söz konusu değildir. Hangi konular oyun terapisinin konusu olabilir? Hemen her şey. Ee, ağır düzeyde özel gereksinimli e, çocuklar hariç ya da işte çok ağır çocuk e, psikiyatrisi içinde değerlendirilecek çocukluk şizofrenisi gibi ağır konular hariç hemen her problem türüyle çalışabilir. Travmalarda çok ciddi sonuç verir. Ee, çocuklarda O K B, alt ıslatma, enurezis ya da enkopresis, kaka tutmalar, e, farklı takıntılı davranışlar, güç kaybı, özgüven eksikliği, e, öfke patlamaları, çok korkan çocuklar gibi gibi bir sürü konu e, oyun terapisinin gündemi olabiliyor. Ayrıca çocuğunuz eğer hiç oyun oynamıyorsa da yaşının daha üstünde ya da daha altında bir e, tablo sergiliyorsa da duygusal olarak bunlar da oyun terapisinin konusu olabilir. Şimdi genel itibariyle oyun terapisi hakkında şöyle bir fikir var. Biz çocukları oyun odasına aldıktan sonra, bize biraz alıştıktan sonra bizim bazı konular hakkında çocuklara telkinlerde bulunduğumuz ya da onları belli bir yöne e, yönelttiğimizle ilgili bir algı oluşabiliyor. Bu bana sıklıkla aile görüşmelerinde soruluyor. Böyle bir durum yok. En azından e, çocuk merkezi ya da deneyimsel oyun terapisi ya da yönlendirmesiz oyun terapileri içinde böyle bir sistem yok. Dolayısıyla her çocuk aslında oyun terapisi içinde öylesine güçlü, güvenilir, terapötik bir ortam bulur ki çocuk bilinç dışının kapaklarını rahatlıkla açabilir. Daha doğrusu biz bilinç dışına bu sinyali verebiliyoruz. Burası güvenli, burası rahat ve o kapakları açabilirsin. Ve sonra oradan çıkan gündem, konu, travma, halledilmeyen mesele, sorun her neyse çocuk zaten kendisi bizi yönlendirerek o süreci ilerletmiş oluyoruz. Dolayısıyla da bu bizlerin hani bazen ailelerden şu geliyor, arada şunu da söyleseniz, hani beni de bir üzmese, öğretmenine şöyle davransa, bunlar bizim karşılayabildiğimiz istekler değil. Çünkü oyun terapisinin özünde böyle bir mentalite yok. Bir diğer taraftan da oyun terapisinin çatısı aslında çok geniş, birçok kuramsal zemin var, birçok yöntem, teknik var ve bizler çocuklara göre bunları değiştirerek de kullanabiliyoruz. Filyal terapi, kum oyunu terapisi, deneyimsel oyun terapisi, çocuk merkezli oyun terapisi, kukla terapi, Kutu oyunlarıyla uyguladığımız oyun terapileri, bunların her biri çok geniş bir e, spektrum içinde, yelpaze çok geniş ve çocuğun yaşına göre, problemine göre, e, çocuğun hem zihinsel hem de duygusal ya da sosyal gelişim aşamasına göre bunların hangisiyle ilerleyeceğimiz ya da hani sırayla onu, onu, onu hangi birini yapacağımız tamamen bizlerle ilgili, bizlerin vereceği kararla ilgili ve bu kararı da tabii ki tek başımıza vermiyoruz. E, Aileyle birlikte oturup bu formülizasyonu birlikte paylaşıyoruz. Terapi planlamasını birlikte yapıyoruz. Dolayısıyla da inceleyip sık dokuduğumuz bir sistem. Zaman zaman çok net olarak böyle bir konu çalışıyor musunuz? Ya da işte kaç seansta çözülür gibi sorular geliyor. Bunlar bizim cevaplayabildiğimiz sorular değil. Çünkü hiçbir çocuğun seansının, hatta hiçbir yetişkinin seansının ne kadar süreceğini bizler önceden bilemeyiz. Çünkü nasıl bir gündem çıkacağını bilmiyoruz. Ee, çocuğun e, resilience'ının ya da o baş etme mekanizmasının ne kadar güçlü ya da zayıf olduğunu bilmiyoruz. Buna istinaden de bu bizim süreç içinde, o terapi yolculuğu içinde belli bir aşamadan sonra öngörebildiğimiz ya da üzerine hipotezler oluşturabileceğimiz bir soru. Bunu da ailelerle vakti zamanı gelince zaten e, konuşmuş ve e, bilgilendirmiş oluyoruz. Oyun terapileriyle ilgili gelen bir diğer e, soru da şu. E, bize gelen danışanın yaşı kaç olursa olsun, bir yaş, iki yaş, ki sıfır ve iki yaş arasında da çalıştığımız temas terapi, gelişimsel temas terapisi yöntemleri de var. Yani konuşma öncesi dönemde de çocuklarla terapötik müdahalelerde bulunabiliyoruz. Bu çocukların yaşı kaç olursa olsun ailelere çocukların gizliliğini e, temel hak olarak görüp gizliliğini koruyarak bilgi veriyoruz. Yani bir çocuğun oyun seansına dair e, gerçekten ailenin bilmesi gereken, çocuğun aslında ihtiyacı ne, ailede neleri düzenlememiz gerekiyor, terapi nasıl gidiyor ya da biz çocuğun bu ihtiyacına yönelik nasıl bir müdahalede bulunuyoruz, bu kısımları paylaşıyoruz. Onun dışında oyun seansını izlemeleri, oyun seansına ait video görüntülerini talep etmeleri gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü o zaman çocuğun her danışanımız gibi temel hakkı olan gizlilik hakkını da ortadan kaldırmış oluruz. Yaşı kaç olursa olsun her danışanımıza saygı duymak, onun bu haklarını da gözetmek durumundayız. Bu tamamen mesleki kodlarımızla, etik kodlarımızla ilgili bir e, güvencedir. E, dolayısıyla da ailelerin bu isteklerini maalesef geri çeviriyoruz. E, diğer yandan şöyle bir durum söz konusu. Biz çocuğu terapiye getiriyoruz. E, bizimle ilgili konuşacak bir şeyiniz yok. E, anne babası olarak sorun biz değiliz.
Biz size getiriyoruz ve çocuğun problemini çözün. E, maalesef bu da bizim karşılayabildiğimiz ve doğru bulduğumuz bir e, söylem değil. Çünkü hiçbir çocuk e, dünyaya gelirken e, patolojiyle gelmiyor. Ya da hiçbir çocuk e, ben gözümü bu dünyaya açar açmaz anne babamın hayatını onu zindan edeyim motivasyonuyla da doğmuyor. E, Her çocuk aile sistemlerinin bir sonucu olarak bize sinyaller veriyor. Buna davranış bozukluğu diyenler var, patoloji diyenler var. Adı her ne olursa olsun bizler buna aslında çocukların sistemde bir şeylerin ters gittiğine dair verdiği sinyaller olarak yorumluyoruz. Dolayısıyla da çocuğunuzu oyun terapisine getirmiş dahi olsanız biz elbette anne olarak, baba olarak ve karı koca olarak sizlerle çalışmak zorundayız. Evin sistemini tekrar gözden geçirip gerekiyorsa düzenlemeleri yapmak zorundayız. Ee, ve burada da çok önemsediğim bir diğer konu, çocuk terapideyken ona refakat eden kişi her kimse, anne baba ikisi, neneler bazen dedeler getiriyor. Burada çocuğu seans süresi boyunca beklemeleri. Çünkü aksi takdirde bu tamamen sadece çocuğun problemiymiş gibi ve sadece çocuk halletmeliymiş gibi bir yük bindiriyoruz çocuğa. Ama çok kaygılandığında, korktuğunda, bazen o terapide yumuşak karnına çocuğun değdiği zaman çıkıp o yakınını görmek isteyebiliyor. Ben biraz terapide belli aşamaları çok derine dalmak la anlatmaya çalışıyorum ailelere de. Hani böyle birden nefesini tutup en dibe giriyor çocuk ve tekrar nefes almak için arada bir kafasını çıkarıp bir soluk alıp tekrar dalacak gücü bulması lazım. İşte o nefessiz kaldığı noktada çıkıp anne babayı ya da onu burada bekleyen yakınını görmek isteyebiliyor. Dolayısıyla da bu bir sistem olarak ele alınmalı. Çocuğun problemine herkes eşlik etmeli, çözümüne de herkes eşlik etmeli. Çünkü o problem tek başına doğmadı ve çocuğunuza da oyun terapisine götürdüğünüz noktalarda lütfen bu eşliği gerçekten çok düzenli, çok tutarlı bir şekilde yapmanız lazım. Bu aynı zamanda çocuğunuzla sizler arasındaki ilişkiyi de güçlendirecek. Varsa ilişki kopukluğu, bunun da yeniden yapılandırmasına aslında bir fırsat verecek. Dolayısıyla bunlar bu rehabilitasyon ya da tedavi aşamalarının çok özenle ele alınması lazım. Psikoterapi süreci ya da oyun terapisi aslında bizler çocuk, aile yakınları tarafından bu üç sistemin çok iyi ve eşit sorumlulukla yürütebildiği sistemlerdir. Dolayısıyla bunu sadece terapiste mal etmek, sadece çocuğa mal etmek çok doğru değil. Aileler de bu noktada üzerine düşen bütün sorumluluğu almalı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.